Merhabalar, ben Haliç Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Makine Programı Başkanı, Öğretim Görevlisi Haydar Erdem. Günümüzün hızla gelişen sanayi ve teknoloji dünyasında makine sektörüne yönelik yetişmiş teknik eleman ihtiyacı her geçen gün artmaktadır. MakineProgramı bu ihtiyacı karşılamak üzere donanımlı, yenilikçi ve uygulama odaklı eğitim anlayışıyla geleceğin teknik personellerini yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Makine programında öğrenciler temel mühendislik prensipleri, bilgisayar destekli tasarım, imalat yöntemleri, malzeme bilgisi, makine elemanları, termodinamik ve otomasyon sistemleri gibi birçok alanda eğitim alırlar. Uygulamalı laboratuvar dersleri ve atölye çalışmaları sayesinde teorik bilgilerini pratiğe dökerek sektörün aranan teknik elemanları haline gelirler. MakineProgramı mezunları sanayi kuruluşlarında, üretim tesislerinde, Ar-Ge merkezlerinde, bakım, onarım departmanlarında ve makine tasarım ofislerinde teknik eleman olarak görev alabilirler. Ayrıca kendi işlerini kurarak girişimci olma fırsatı da yakalayabilirler. Dikey geçiş sınavı ile makine mühendisliği veya ilgili mühendislik bölümlerine geçiş yaparak akademik kariyerlerini de sürdürebilirler. Eğer siz de teknik bilgiye sahip, pratik uygulamalarda yetkin ve sanayinin dinamik dünyasında yer almak isteyen bir profesyonel olmayı hedefliyorsanız Haliç Üniversitesi Makine Programı tam size göre.